Hey o canımlar, bugün size yine yeni bir hareketi öğreteceğim. Aslında hareket tabii ki yeni değil ama ben size bunu ilk kez öğretiyorum. Ee, bu kısa kısa videoları çekme sebebim hareketleri doğru açılarda, doğru şekillerde öğrenmeniz. Çünkü kanalımız her geçen gün büyüyor. Çok teşekkür ederim bu yüzden. Abone olmayanların da olarak bize destek olmasını tabii ki bekliyoruz. Ve bir beğeni, bir yorum, bir bir şeyler, bir şeyler ve bir şeyler istiyoruz. Neyse, konumuz o değil. Ee, hareketleri doğru öğrenmeniz antrenman yaparken keyif almanızı sağlayacak. Bu yüzden hareketleri doğru açıda yapıp sakatlanmadan keyifli antrenman yapmanızı istiyorum. Bir sandalye kapıp gelin bakalım. Yine sandalyeyi kullanacağız. Ee, adımın biri önde biri geride lunge yapacağız. Arkadaki ayak, arkadaki ayağımı görebiliyor musunuz bakayım? Ha, görünüyor. Arkadaki ayağım sandalyemi yanıma aldım. Adımımın bir tanesini öne aldım ve diğer ayağımı geriye aldım. Yani büyük bir adım atıyorum ve arkadaki ayağım hep parmak ucunda duruyor. Dünkü videoda da bahsettiğim gibi e, vücudum düz bir çizgide, sanki topuklarımdan yukarıya doğru biri beni çekiyor. Uzayabildiğin kadar uzuyorsun. Omuz başların karşıyı gösteriyor. Elimin bir tanesiyle sandalyeden destek aldım ve diğer elimi belime koydum. Şimdi iki dizimi aynı anda kırarak sanki başımdan biri beni aşağıya doğru, doğru bastırıyormuşçasına iniyorum ve çıkıyorum. Çıktığımda burada hala parmak ucundayım. Bu topuğu yere koymadım. Hep parmak ucunda. Öndeki dizim squat'taki gibi parmak ucunu geçmeyecek. Yani öne doğru gitmiyorum. Bak o zaman zaten öne doğru gitmeye çalıştığında bu arkadaki dizi kırmamış olacaksın ya da çok az kıracaksın. Ve bu olacak. Burada dizine yük binecek. O zaman ileri vadede bu sakatlık demek. Bunu istemiyoruz. Yerleştik, geldim. Adımın bir tanesi önde, bir tanesi geride. Arkadaki ayak parmak ucunda. Okeyim. Şimdi dizimi, çift dizimi aynı anda kırarak aşağıya iniyorum ve çıkıyorum. Bedenim tamamen dik. Öne doğru hiç eğilmiyorum ve çıkıyorum. Kontrollü. Yukarıya çıktığımda kalçamı sıkıyorum. Oo, çok iyi. Evet, işte böyle hissediyorum. Ve tekrar yukarı çıkarken nefes ver ve aşağıya inerken al. Yukarı çıkarken nefes ver ve aşağıya inerken al. Evet, harikayız. Şimdi önce lütfen bir yerden destek alın. Bu illaki sandalye olmak zorunda değil. Duvardan da destek alabilirsiniz. Yine aynı şekilde geldim, duvara tutundum. Adımımın bir tanesi önde. Arkadaki ayağım parmak ucunda yerleştim. Üst bedenim dik, bakışlarım karşıda. Çok mu konuşuyorum ya?
Konuşmadan da olmuyor be. Arkadaki ayak parmak ucunda yerleştim. Üst bedenimi bozmuyorum. Ve çift dizi aynı anda kırarak iniyorum ve çıkıyorum. Yani kalçam burada. Aa, aşağıya inince de burada. Aa, çıkıyorum yine burada ve sıkıyorum. Öne doğru gelmeyecek kalçayı hep, hiçbir zaman. Olduğu yerde düz in çık, düz in çık, tamam mı? Haydi bakalım deneyelim. Bir beş tekrar yapalım. Hazırız. Arkadaki ayak parmak ucunda, ondan eminim. Karnımı da içeriye topladım ki vücudum daha dik durabilsin. Hazırım. üç, iki, bir ve çift dizi kırdım. İndim. Evet, nefes verip çıkıyorum. İndim ve nefesle çıkıp kalçamı sıkıyorum. Bakışlarım karşıda. üç. Evet, çok güzel. dört. Bakışlarım karşıda. Ve son. Evet, harikayım. Şimdi çift eli belime alıyorum. Adımımın bir tanesini yine geriye alıyorum. Arkadaki ayak parmak ucunda ve öndeki iki parmak ucum da tam karşıyı gösteriyor bu arada. Ee, hizalanın. Omuz başları dik tamamen. Evet, göğsümü hop diye çıkardım. Yani böyle kapanma, kambura düşme. Eller belimde ve iki dizimi aynı anda kırarak indim aşağıya. Nefes vererek çıktım. Bir kalçamı sıktım. İn ve nefes vererek çık. Dizin zorlanmadığı yere kadar in. Doğru açı senin vücudunun izin verdiği e, açı. Yani herkese doğru, göre doğru değişir. Bunu sakın unutma. Çok inmek zorunda değilsin. Evet, in. Kalçayı sıkarak evet dön. İn ve nefesle birlikte dön. Bir tane daha in ve nefesle birlikte döndük. Evet. Şimdi değiştiriyorum. Diğer adım. Bir adım attım. Arkadaki ayak parmak ucunda. Elleri belime aldım. Yine e, omuzlar dik, bakışlarım karşıda, eller belimde. üç, iki, bir ve çift dizi kırdım. İndim. Kontrollü bir şekilde çıktım. Kalçamı sıktım. Arkadaki ayak hep parmak ucunda. Nefes verdim şimdi ve alarak indim. Nefes verdim şimdi ve alarak indim. Kontrollü, yavaş, hiç acele etme ve lütfen hareketleri öğrenmeden e, zor olanlara geçme. İn ve çık. Evet, in ve çık. Hadi iki tane. İn ve çık. Son kez. İn ve çık. Evet, harikasınız. Ee, lütfen ve lütfen yine söylüyorum. Önce bu hareketleri öğrenin. Ondan sonra antrenman yapmaya başlayın. Sonra zaten sizin için çok keyifli olacak. Lunge egzersizini de e, her iki tarafı olacak şekilde on on yapıp dinlenip bunu yine üç set yapabilirsiniz. Size hiçbir zararı yok. Doğru açıda yaparsanız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yarın yeni bir öğrenme videosunda görüşürüz.